Hepinize uzun bir aradan selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misinizdir? İyisinizdir umarım. Bugün Bakery Magnate diye bir oyun oynayacağız. Şimdi ben önceden indirdim, denedim. Sene bin dokuz yüz doksan. T Story açılıyor. Galiba bu oyun yapımcısının yaşadığı şeyler. Evet. Güzel bir büfemiz var burada. Sensitivity çok yüksek, bekleyin. Şimdi biraz daha iyi. Şimdi öyle bakalım. Eşyalarımız falan var. Şurada bir bilgisayarımız var. Buradan fiyat yönetmeliğini yapıyoruz. Buradan ee, sipariş verebiliyoruz. Reklamlara boş ver. Tamam. Hesap yokmuş. Buraya maillerimiz var. Burada konferanslar, mağaza zinciri. Bunlar boş işler. Peki orada fatura olayı var mı? Fatura olayı vardı, dur. Bekle. Faturaları yatırmadınız. Evet, burada. Faturaları yatırmadığımız zaman elektrikleri kesiyorlardı. Burada Ehvalot of Brenda. Brenda. Adamlar ölmüşler. Neyse biz açalım büfemizi. Cebimiz var.
Hmm.
Şimdi bu yuvarlak ekmek, gazoz ve su. Yuvarlak ekmek. Ses çok fazla. Heh, heh, şimdi böyle. Yuvarlak ekmek, yani şu gazozu, şurada suyu. Ya bu bir tane daha mı istiyorsun abi?
Hmm.
Bu mouse hassasiyetleri çok kötü şu an.
Hmm.
Çünkü defterin üstünde oynuyorum. Mousepad ayarlamam lazım benim. Yuvarlak ekmek, pide ekmeği,
Hmm.
gazoz.
Hmm.
Gazoz ve gazoz.
Hmm. Hmm.
Abi hemen iki tane su vereyim.
Evet, sıradaki su gazoz. Ekmekte indirim var bak. Bak. Yiyecek. Yemeyeceğim. Hemen sıradaki müşteriyi alalım. Abi gazoz. Bu arada yuvarlak ekmeğimiz bitti. Yuvarlak ekmek alacağız. Kapalı. Kapalıyız amca. Biz siparişlerimizi verelim şimdi. Yok buradan değil. Nereden veriyoruz? Buradan. Kıvasa gerek yok. Gazozdan bir beş tane ver bize. Ekmekten de bir on tane ver. Cipsimiz var. Yuvarlak ekmekten sen bize bir yirmi tane ver. Benim bildiğim bu oyunda çok fazla su satılıyordu. Ben geçen oynadığımda çok fazla su satıyorduk. on tane de bir bira ver bize. Süt falan boş ver. Su. Hı. Bir dakika, oyunda niye tabanca var? Sadece büfe işletmiyor muyduk biz? Temizleme solüsyonu, metre, atomizer, davul ne lan? Heh, mermisi. Hadi hayırlısı bakalım. Bizim oyunda büfe değil başka şeyler de işletiyoruz demek ki. Şimdi bak ben ona takıldım. Neden bu oyunda tabanca var? Buradan oyunu bozduk, dur. Hı. Bir de benim niye büfemde bu adamın resmi var? Şimdi eşyaları buradan alıyorduk. Şöyle. Şimdi elektrik faturası fazla geliyor diyor. Buranın işini kapatacağım ben. Yaşadım ben bunları. Siz yaşamayın diye diyeyim de ben. Şöyle al suyu. Buradan bizim işte büfeye gidiyor. Şöyle al bunu. Gel. Al. Bir tane su için ayrı bir koli yapmışlar. Ne kadar gerizekalı bir şirketten ben alışveriş yapıyorum ya. Ya şu ekmekler de şu oyunda niye böyle geliyor ya? Ekmeklerin yarısı arkadaşlar bu arada kasanın içine dökülüyor. Onlara dikkat edin alın. Bakın. Kargoda gelirken mesela böyle dökülüyor. Bunlara oynayacaksınız eğer oyunu. Bunları bilin. Mesela. Dağılmış. Düzenleyip de getiriyor. Yuvarlak ekmeklerimiz. Abi farem çok kötü ya. Dur şunu denemem lazım. Ya.
Bunda hiç kaymıyorum ya. Neyse, bu en azından hiç yoktan iyidir. Bu arada arkadaşlar e, kırmızı mouse bildiğiniz gibi bozulmuştu. Short videosunda atmıştım ben onu. E, onunla oynamaya devam ettim, devam ettim. Sinirlendim. Mouse zaten dandikti. Bilenler bilir. O markayı kullananlar. Ee, mouse'u arkadaşlar geçirdim ben. Yani bayağı vurdum, sinirlendim, vurdum. Ve burada işimiz bitti. Mouse Allah'ına kavuştu şu anda. Yeni mouse da oynuyorum. Yeni mouse aldım. Aynı markanın farklı modelini. Akıllanmadım. Gerekirse bunu da kırarım. Şimdi şunları şuraya koyalım. Dükkanımızı açalım. Bir yandan dükkan işlesin ya. Bu arada sesim yankı yapıyor olabilir. Şimdiki odam öbür odama göre büyük olduğu için benim eşyam az oldu burada. Yeni eve taşındık. Ee, öbür odama göre burası daha büyük olduğu için eşyalar küçük duruyor şu an.
Hmm.
Abi dur. Bir şey anlatıyorum dayı. O yüzden yankı yapıyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Ama eğer gerçekten de yankı yapıyorsa o zaman büyük sıkıntı var. Ben bu yankıyı nasıl düzelteceğim? Bakıyorum da düzeltecek harbi bir şey yok ki odada. Ya bence yeterince fazla eşya var. Boş boşuna yankı yapıyor.
Hmm.
Abi sana iki tane gazoz buyur.
Hmm.
Al yerden köpek.
Hmm.
Oğlum su fazla istiyordunuz ya siz. Oğlum gazoz pahalı yani.
Hmm.
Gazoz.
Hmm.
Şimdi sen gazoz ve pide ekle.
Hmm.
Şuradan bir gazoz kutusu vardı ya. Nerede o?
Hmm.
Bunda ne var? Bunu şuraya koyacağım. Çok satan var. Ah.
Hmm.
Hissettim bak, direkt elime geldi. Ne var? Bira, su var. Bir ayran suyu şuraya koyalım. Yuvarlak ekmeklerimizi alalım. Ya ben şu anda şuna takıldım şu anda. Neden oyunda silah var? Yani çatışma mı var lan acaba? Şunun bir kere benim büfemde olmaması lazım.
Hmm.
Bu olduysa harbiden çatışmaya gireriz. Abim sana bir tane su. Ekmek, ekmek, ekmek. Şu... Ekmek bu evet. Arkadaşlar bir ufak bir baskın yedim de. Abi sen ne istiyorsun? Gazoz. Öbür müşteri bu arada kaçırdık.
Hmm. Hmm.
Abi bira istiyorsun.
Bira, pide ekmeği, pide, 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 pide nerede var? Burada var. Bu da bitiyor. Bundan da almak lazım. Bir de normal ekmek istiyorsun. Şöyle. Ya verdik ya ekmek.
Hmm.
Ah, düşmüş lan, dur.
Hmm.
Ne istiyorsun lan? Ya atmıyor suyu işte. Şöyle. Bak yemin ederim at. Ver bana. Ah gitti. Lan. Tersim düzüme döndü, dur. Ya geri zekalı, veriyorum alsana.
Hmm.
Ne istiyorsun lan? Al.
Hmm.
Ya şunu ya ya abi yüzsüzsün sen bak.
Hmm.
Gerçekte de yüzsüzsün. Masa niye sallandı lan bu? Dur bekle. Masa niye sallandı? Deprem olmasın da. Bira, ekmek, gazoz.
Hmm.
Arkadaşlar ben ufak bir baskın daha yedim. Oyun dondu şu an. Tamam düzeldi. Yuvarlak ekmek.
Hmm.
Buyur abi.
Hmm.
Ga iki tane gazoz vereyim ama abime. Şu. Şunu iki satmışız, at bu çöp. Al bu suyu da. Abi bak. Şu oyuna benim tersim düzüme dönüyor ya. Harbiden. Abi gazoz kalmadı. Ya. Çok fazla bira var ve hiç.
Hmm.
Yürü git. Yok kapalıyız abi, kapalıyız. Ne alacağım ben şimdi? Pide alacağız. Ee, beş tane bira alalım. Bir kutu daha almayalım hatta. beş tane bira alsak. beş tane de ekmek, on tane de pide alsak yeter. Şunları temizle. Nereden veriyorduk? Buradan. Ya o, şu oyunda. Şunu bir öğrenemedim ya. Çarpılara basmaya üşeniyorum. Şimdi ne alacaktık biz? beş tane bira. Böyle beş tane.
Bir de pide ekmeği alacaktık on tane. Aa, çıldıracağım ama. Lan çok karanlık burası. Siz göremiyorsunuzdur arkadaşlar büyük ihtimalle. Şurayı görürsünüz. Çünkü buranın da elektrik faturası ayrı olarak geldiği için burayı da e, ayrı olarak Heh. Burayı da ayrı olarak elektrik faturası ödüyoruz. O yüzden buranın ışığını genellikle kapatıyorum. Allah cezanı vermeyen ya. Of. Unuttum gazoz almayı. Gittik biri aldık, gazoz almadık. Hiç dizmekle uğraşamayacağım. Dükkan işi yap. At. Heh. Dükkanın içini kimse görmüyor zaten ya. Ee, buraya gideceğiz. Hadi. Gazozlarımızı şöyle yükleyelim. Dönsene artık mouse. Heh, evet şimdi gelin. Şurada kaldı. Onu alamıyoruz. Lan benim bir kutu daha gazozum vardı. Bir koli gazoz zarardayız, evet. Şunu doldursak. yirmi tane gazoz yok burada abi. Bak. Buraya bir daha gideceğim. Benim bir kutu gazozum gitti ya. Aa, harbiden gitti. Işığı aç bir. Harbiden gitti. Üç kutu vardı. Gitmiş.
Şimdi burada ee, neyse. Abi seni biz kaçıracağız da dur. Ne istiyorsun sen? Gazoz. Ya bir git Allah bela. Ya çok şey istiyorsunuz ha. Üç tane yuvarlak ekmek. Allah büfelerin yardımcısı olsun ya. Şu oyundan sonra ben bir daha büfe işletmem ya. Sen daha mı istiyorsun? Al. Su istiyorsun. Dur.
Hmm. Hmm.
Bira. Al.
Hmm.
Şunu şuraya koyayım.
Hmm.
Heh, al bira. Al sen de su. Al bir tane yuvarlak ekmek. Tamam, Allah razı olsun, önümü temizledin sen. Şunları şuraya koyacağız.
Hmm.
Bekle dayı, ne istiyorsun? Yuvarlak ekmek. Bir gazoz. Ya şu dışarıdaki gazoz kaldı ya. Abi buyur.
Hmm.
Gazoz abim, sen iki tane gazoz çekelim. Hop. Hop.
Hmm.
Tamam. Ehvalat of Blendin adlı kullanıcı istek listesine eklenildi.
Hmm.
Gerizekalı ne dedin lan? Yuvarlak var mı? Yuvarlak ekmek var abi, yuvarlak. Bu yuvarlak ekmek falan değil bu abi. Trabzon ekmeği ya.
Hmm. Hmm.
Sandalyeyi kırdım galiba. Ee, yuvarlak ekmek ve gazoz. Tamam. Yuvarlak ekmek. Aa, gazoz bu var.
Hmm.
Tamam. Dur elim. Heh.
Hmm.
Heh. Şimdi düzeldi galiba. Düzelmedi. Aa, gazoz yine oraya düştü, hissettim. Alabileceğim yerde. Oh. Abi şu mousepad'ler var ya. Allah razı olsun onu kim bulduysa.
Hmm.
Defterin üstünde oynuyorum ya. Bulamadım. Hiçbir yerde mousepad bulunmuyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ne istiyorsun abi? İki tane yuvarlak ekmek. Abi bir. Ama siz çok su istiyorsunuz diye ben dükkana suyunu döşedim ya.
Hmm. Hmm.
Gazoz mu? Gazoz abime. Burada arka planda bir tane araba sesi var.
Hmm.
Çok güzel geliyor.
Dizmiyorum lan dükkanı. Dağınık oynayacağım bu oyunu ben. Ama elektrikler gittiğinde de ben şöyle bir taktik yapıyorum. Suları buraya, gazozu buraya, birayı buraya, ekmekleri şuralara diziyordum.
Hmm.
Önün gözükmüyor ya. Abi hemen iki tane su şöyle bir, şöyle iki.
Hmm.
İstiyorum sen de al.
Hmm.
Abi gazoz. Ya elimde su var, gazoz istiyorsun ya.
Hmm.
Şu ekmekleri şu arkaya koysam.
Hmm.
Hmm. Bir şey diyecektim de. Ya al al geri zekalı, önüne koyuyorum. Atmıyorum. Tövbe. Abi vursam altındakiler kızacak.
Hmm.
Vurmasam ben sinirleniyorum. Al. Al.
Hmm. Hmm.
Ne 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 gazoz. Nerede gazoz?
Hmm.
Çalışan yok mu bu oyunda? Şöyle koyalım. Su bile zıplıyor oyunda. Şöyle geçebiliyormuşuz. Tapta envanterimiz var.
Hmm.
Şöyle. Ne? Gazoz, gazoz bakayım abi var.
Hmm.
Ee, bu arada biz bir on tane yuvarlak ek, yuvarlak ekmek almayacağım. Burada varmış. Bir de de var. Ee, bir on tane gazoz alalım. Ne on tanesi ya? Almışken al oğlum. Al yirmi tane. Ondan on tane su alayım.
Hmm.
Neyse bölüm böyle bitirelim. Bir dahaki bölümde arkadaşlar alışverişimizi yaparız.
Hmm.
Bu bölüm burada son bulacak. Şu birinci gün bitsin sol üstte yazıyor. Yani parmağımı gösteremiyorum. Buradan bakıyorum. Var mı su? Kör müsün? Geri zekalı.
Hmm. Hmm.
Ee, gazozumuz abi. Bakayım var. İki tane kalmış. Lütfen bundan ses duyuru yapacağım abi, çıksana.
Hmm.
Gazoz istemeyin diyecektim. Gazoz. Al bir tanesini. Daha yok. Vallahi daha yok. Olsa vereceğim de Allah çarpsın yok. Ya var aslında. Dur Allah hemen çarpmasın. Var aslında şurada bir tane. Ama alamıyorum. Ben de alamıyorum. Yani sizin istemenize bağlı değil. Onu ben de alamıyorum. İstesem de alamam. Kaldı o.
Hmm.
Söyleme lan.
Hmm.
Şuradan ben bir kapak fotoğrafı çıkartayım ya. Dur. Şöyle.
Herhalde çektim fotoğrafı ya. Var mı gazoz gazoz? Abla gazoz yok, onu sorma be. Her şey var, gazoz yok ya. Var mı su? Buyur suyu. Al böyle yüzüne böyle. Şöyle bunu şöyle üstüne koyabilirsem. Aha koydum. Gazoz yok abi. Ya var ama yok. Yani bir tane var ama o da yok. Yani iki, sen de gazoz isteyeceksin değil mi lan? İkisini bak. Abi şunu al işte da ya. Yok yok. Aha, kapattım. Aha, yok. Yok gazoz yok abi. Heh. Ah. Bak abi. Senin gibi müşterileri ben alnından öperim bak. Su istiyor ya. Ne yapacaksın gazozu ya? Su, gazoz adam mı su satır. Ondan sonra gelirsin su alırsın. Ben burada ne laf kuruyorum? Geri zekalı. Gazoz istemem su satır diyorum. Halen daha gazoz istiyorsun ya. Nasıl bir davarlık bu ya? Dolapta ne var? Allah ay. Dolabı açayım derken dağıttık da burayı. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Yok yok. Kapalıyız. Açık. Kapalıyız. Oğlum şu monitörde bile webcam var. Açız. Yeni bir gün. Kapalıyız. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar diyelim o zaman. Uzun bir süredir video çekmiyorum çünkü taşınma olayları falan filan. O dağınıklıkta video çekemezdim. Bundan sonra aksatmamaya çalışacağım. Lan geri zekalı. Kapalıyız diyorum. Abla kapalıyız kapalı. Çıkın lan. Alo. Tek git. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.